Kazası mağdurlarından biri de ünlü oyuncu Tamer Karadağlı'ydı. Park halindeki bir araca çarptı. Aracın sahibini bulamayınca da çareyi her medeni insanın yapması gerektiği gibi yapıp bir not yazarak telefon numarasını bırakmakta buldu. Karşı taraf mağdur olmasın diye sosyal medyadan da duyurdu bunu. Sonunda arabasına çarptığı kişiye ulaştı. İkilinin bir araya geldiği anlarda da sadece Kanal D Haber oradaydı.
Buradan dönerken kaya kaya geldi, güm diye vurduk. Hemen fotoğraflarını çektim, not yazdım, telefonumu yazdım. Arabanıza çarptım, telefonum bu, hasarı ödemeye hazırım diye.
Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı kar nedeniyle kayganlaşan yolda direksiyon hakimiyetini kaybetti. Park halindeki araca çarptı. Çarptığı aracın sahibine ulaşmak için her yolu denedi. Örnek bir davranışa imza attı.
Tamer Bey sağ olsun notu bırakmış ama hani not uçar ya da başka bir şey olur. Sosyal medya platformundan ulaşmayı denemiş.
Ankara bugün olduğu gibi dün de kar yağışlıydı ve Şimşek Sokak'taki bu yolda bir hayli kaygandı. Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı'nın bu yolu kullandığı sırada aracı bir anda kaymaya başladı ve park halindeki bu araca çarptı.
Kar lastiklerim olmasına rağmen kaymaya başladı. Çünkü çok yoğun kar vardı. Kaya kaya gelip Anıl arkadaşımızın aracına çarptım.
Çarptıktan sonra durdu ama yol yoğundu.
Polis çağırmak mümkün değil. Ben durdukça daha ağır kazalar olabilir diye gittim.
Araçta maddi hasar oluştu. Ünlü oyuncuysa aracın kapısına bir not ve telefon numarasını bırakarak aracın sahibinden kendisini aramasını istedi. Ama içi rahat etmedi. Kazanın görüntülerini bir de sosyal medyadan paylaştı.
İçime de bir kurt düştü. Yani o not belki karda erir, düşer, hak yemeyelim diye sosyal medyaya koydum.
Ünlü oyuncu Tamer Karadağlı'nın da aracında hasar vardı ama o önce çarptığı aracın sahibini bulmaya çalıştı.
Tampon kırık, kedi gözlerinden biri kırık, benim tamponum kırık, göçük, biraz masraf var.
Saatlerce telefon bekledi. O beklenen telefonsa bugün geldi.
Tabii ki şaşırdım ilk etapta. Tamer Bey hem bir birey olarak hem de bir sanatçı olarak güzel bir örnek teşkil ettiğini düşünüyorum.
Çarptığı araç Anıl Dinçal'a aitti. Bugün o aracın başında buluştular. Hasar tespiti yaptılar.
Şu parça olduğu gibi değişecek çünkü şurası kırık. Şuradan vurdum ben de. Bu da değişecek.
Arabayı kontrol ettik. Kendisi zaten her şey yapabileceğini söylemişti.
Tamer Karadağlı'nın örnek davranışı kazayı bile güzel hatırlanacak bir anıya dönüştürdü.
Arkadaşlarım da ileride çocuklarına, torunlarına anlatabileceğim bir olay başına geldi diyor artık. <laughs>